Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda eğer ki siz de Alacakaranlık kuşağının yakışıklı ama mıy mıy vampir tiplemesinden sıkıldıysanız gerçekten de korkunç, vahşi vampir tiplemesiyle Nosferatu'yu inceleyeceğiz. Bu videoda öncelikle değineceğimiz noktalar aslında filmin bir incelemesi, hangi beklentilerle filme gitmemiz ya da hangi beklentilerle filme gitmememiz gerektiği ve ek olarak Nosferatu'nun tarihsel gelişimi, folklordaki yerine bakacağız. Her ne kadar filmi inceleyecek olsak da çok yüzeysel boyutta yapacağım. Bu yüzden spoiler yemekten korkmanıza hiç gerek yok. Daha çok aslında diğer bahsettiğim noktalara değineceğiz. Eğer ki hazırsanız haydi gelin başlayalım. Öncelikle eğer filme oyuncu kas sebebiyle gidecekseniz şunu bir göz önünde bulundurmanız gerek. Yanlış beklentiye girmeyin. Bill Skarsgard oynuyor. Yakışıklı adam. Demek ki yakışıklı, karizmatik bir vampir göreceğiz gibi bir beklentiniz varsa şimdiden hayal kırıklığına uğradınız aslında arkadaşlar. It filminde de gördüğünüz gibi yine Bill Skarsgård'ı kendinden alakasız olarak bayağı bir makyaj altında göreceksiniz ve aslında daha önce eğer Hemlock Grove gibi bir vampir dizisinde oynadığını göz önüne alıp oradaki tiplemeyi benzeri bir karakter düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Öyle bir durum yok. Bildiğiniz hortlak çünkü arkadaşlar. Biraz daha cast üzerinden konuşmaya devam edeceğim aslında şu anda. Bill Skarsgård bir röportaj verdi filmin yayınlanmasından bir süre önce ve artık bu tarz rollerden fazlasıyla bıktığını ve bir daha oynamak istemediğini belirtti. Ama bir yandan da şimdi adamın üstüne çok yapıştı. Daha önce bahsettiğimiz gibi bir vampir oynamışlığı hem bir 10 yıl önceydi tahminimce Hemlock Grove dizisinin yayınlandığı devir ama bir vampir oynamışlığı var. Ek olarak Stephen King'in It adaptasyonunda da çok başarılı bir Pennywise canlandırdı. Şimdi ama bir yandan da baktığımızda hem Pennywise hem şimdi Nosferatu karakteri oyuncu için çok yıpratıcı karakterler. Adamın üstüne yapıştı artık bu roller ama aynı zamanda yorucu tipteki karakterler. Oynaması zor karakterler. Ki filmi izleyince ya da izlediyseniz çok iyi anlarsınız bunu aslında. Çok muhteşem bir oyunculuk yapmış Bill Skarsgård kesinlikle ama bu tarz karakterlerin içselleştirmek, canlandırmak cidden çok büyük bir, çok meşakkat ve çok büyük bir emek isteyen bir şey ve oyuncunun psikolojisinde de etki bırakan şeyler. Aynı şekilde aslında Nicholas Hoult'un üzerine de vampir yapımlarında yardımcı karakteri oynamak çok yapıştı. Bundan önceki filminde de Renfield'da oynadı. Orada da Dracula'nın yardımcısıydı. Her ne kadar o Renfield filmi biraz daha parodi, komedi amaçlı film olsa da Nosferatu kadar ciddi, korkunç, karanlık bir atmosferi olmasa da arada bu karakter çok yapıştı aslında. Bakalım bundan sonrasında kariyerinde nasıl bir çizgide devam edecek. Lily-Rose Depp'in oyunculuğu da gene başarılıydı aslında. Sosyal medyada çok eleştiri gördüm oyunculuğu noktasında. Bence haksız eleştiriler. Gayet güzel bir şekilde içselleştirip yansıtmış karakterini.
Kastla ilgili konuştuğumuza göre şimdi birazcık da Nosferatu'nun köklerine inebiliriz. İlk Nosferatu filmi Nosferatu Bir Dehşet Senfonisi ismiyle 1922 yılında çekiliyor ki yıldan tahmin edeceğiniz üzere sessiz film. Normal koşullarda aslında bu Nosferatu filminin yapımcıları Dracula kitabını filme çekmek istiyorlar. O dönemde Bram Stoker ölmüş fakat eşi hayatta ve copyright'ını, telif haklarını vermiyor kitabın. Bu yüzden onu yapamıyorlar. Ama yine de çok istiyorlar bu konu üstünde çalışmayı. Öyle olunca aslında kitabı alıyorlar. Karakterlerin isimlerini biraz değiştiriyorlar. Senaryo örgüsünde bazı noktaları değiştiriyorlar. Karakterlerin ismi gibi aslında aynı zamanda karakterlerin kişiliklerini vesaire değiştiriyorlar. Ona da tekrar geleceğim birazdan. Ve bu filmi çıkartıyorlar. Yani teliften kaçmak için ismi değiştiriyorlar, karakterleri değiştiriyorlar, senaryo örgüsünü değiştiriyorlar, Dracula'nın nasıl öldüğünü değiştiriyorlar ve bu film ortaya çıkıyor. Ki bilenler bilir, bu Nosferatu 22 yılı yapımı Nosferatu aslında bir kült bir eserdir. Pek çok yerde pek çok kez alıntısı yapılmıştır, göndermesi yapılmıştır. Mesela Ghost'un bir albüm kapağı vardı. Onun dışında pek çok yapımda vesaire aslında izini, sembolünü, bir selam çakma görebiliyoruz Nosferatu yapımında. Mesela başroldeki kontumuz Kont Dracula olmaktan çıkıp Kont Orlok oluyor. Ve tipi de fazlasıyla <laughs> değişiyor aslında. Ek olarak Jonathan Harker Thomas karakterine dönüşüyor. Mina karakteri Alan oluyor. Onun dışında normal koşullarda Mina'nın yakın bir arkadaşı var bilirsiniz, Lucy. Onu çıkartıyorlar. Onun yerine çiftimizin evli mutlu çocuklu bir arkadaş grubu ekliyorlar. Gene aynı şekilde aslında normal koşullarda orijinal Dracula'da Jonathan Harker'la Mina nişanlı, evli değiller ama Nosferatu'da evli olarak görüyoruz bu ikiliyi. Dracula'da bir deli karakterimiz vardı, Renfield. Tımarhanede kalan Dracula'nın hizmetkarı. Onu da gene değiştiriyorlar aslında senaryonun akışında. Spoiler'a gireceği için o kısma şu anda değinmeyeceğim. Yine Van Helsing karakterimize değişiklikler var. Nosferatu'daki karakterin hem ismi değişiyor hem biraz kişiliği, davranışları değişiyor. Deli simyacı olarak görüyoruz, okültist olarak görüyoruz bu filmde karakterimizi. Orijinal Dracula'nın aksine. Film yine aslında orijinal Dracula hikayesinden daha karanlık, daha vahşi, daha tiksinç hatta çoğu açıdan. Eğer benim midem çok kaldırmaz, çok beğenmem o tarz şeyleri, iyi gerek yok diyorsanız hiç gitmeyin derim en başından. Ama eğer yok ben biraz daha böyle vahşi, kanlı bıçaklı, gerçekten korkunç şeyleri seviyorum, beni ırgalamaz, rahatsız etmez, asıl aradığım kan damar diyorsanız durmayın. Aslında bu filmin diğer Dracula ya da vampir yapımlarından farklı olmasının bir sebebi, hatta ana sebebi aslında sırtını folklore vermesi. Popüler kültürdeki vampirden uzaklaşıp bu Balkan coğrafyasındaki aslında vampir mitinin ilk çıkış yerindeki haliyle vampirleri anlatıyor. Nasıl yani derseniz eğer, folklordaki şekliyle aslında vampirler Yaşarken çok fazla günah işlemiş, kötülük yapmış insanların tekrar hortlaması. Nasıl yani derseniz normal koşullarda bu Balkan folklorundaki vampirler aslında yaşarlarken çok fazla kötülük yapan, çok günah işleyen, çoğunlukla böyle eşkıya, zalim insanların kabir azabı çekerek hortlamaları üzerine kurulu bir mit. Ve aslında popüler kültürde bildiğimiz vampirden çok bir zombiye benzeyen bir karakter. Zombiden tek farkı beyin değil, kanla beslenmesi. Ve hani aslında ölüm şekli biraz daha popüler kültürdekine yakın olmakla beraber bu filmde uzaklaşıyor. Spoiler alert deyip tekrar oraya girmeyeceğim. Ama mesela incelediğimizde folklordaki doğal kaynaklara çok fazla uyuyor. Mesela yine Thomas karakterimiz, Tom karakterimiz Kont Orlok'un şatosuna, kalesine giderken mesela yolculuğu esnasında bir hana giriyor. O handa yaşadığı olaylar falan aslında bize o folklore tanıştırma amaçlı. Mesela yaşlı bir kadın görüyoruz, Strigoi, Strigoi diye sayıklıyor. Vampir demek. Yine mesela bir vampirin mezarı arama töreni görüyoruz filmin o kısmında. Bunlar spoiler içermeyen noktalar. Sadece hani bize vampir konsepti nasıl folklordaki ona tanıştırıyor. Ondan kaynaklı rahatlıkla söyleyebiliyorum bu kısımları. Mesela çingenelerin tepkileri, şeyleri vampir konusu açıldığında falan aslında bize folklordaki mesajı veriyor. Ben daha fazla aslında folklor konusunda detaylı bilgi verme gereği duymuyorum. Çünkü çok daha güzel anlatan kanallar var. Mesela Songül Yabani'yi oradan takip edebilirsiniz. Ben de aslında bazı bilgileri oradan öğrendim. Kaynağım orası şu anda. Ek olarak şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum aslında. Bu vampir inanışları günümüzde hala o coğrafyada aktif. Nasıl yani derseniz, hangi ülke hatırlamıyorum, bu ülkelerden birisi o Balkan coğrafyasındaki hatta bu vampir avını yasaklıyor kanunen artık. Hani bıkmış adamlar, sürekli mezar kazılıyor, oradan çıkartılıyor, törenlerde yok kazık saplanıyor. Yine National Geographic'in aslında bu konuda bir belgeseli var. Yanlış hatırlamıyorsam, yanılmıyorsam 2000'lerde ya da 2010'un başlarında çekilmiş bir belgesel. Çok uzun değil, kısa bir saat değil sanırsam o belgesel. O bölgedeki vampir avlarının, halkın nasıl bu vampirlere inandığını falan anlatıyor. Mesela şey vardı unutamadığım nokta o belgeselde. Bazı mezarlara bu hani zemin katlardaki pencerelere parmaklık yaparlar ya demirden. Öyle parmaklıklar yapmışlar. Yani bu kişi hortlayabilir, aman bize gelmesin diye. Eğer sorarsanız ki bu folklorda, mitlerin orijinalinde bu kadar farklı, hortlak, bir nevi zombiye benzeyen bir yaratıkken nasıl bu alacakaranlık Edward'lara dönüştü? Aslında bunun da bir sosyolojik temelleri var. Bu folklordaki hikayeler hani kulaktan kulağa yavaş yavaş Avrupa'nın daha batı kısımlarına doğru ilerliyor. İlerlerken ilk önce Almanya'ya uğruyor yanlış hatırlamıyorsam, eğer bilgi yanlışım yoksa, sürçülisan edersem affola.
Orada bir tiyatro oyunu muydu, opera mıydı, öyle bir şeye uyarlanıyor. Daha sonra İngiltere'ye doğru geliyor. İşte vampir kitapları yazılmaya başlıyor, Carmen'ler vesaire. Daha sonra Bram Stoker'ın Dracula'sı aslında büyük popülerliğe ulaşıyor. Orada vampir konsepti değiştiğini görüyoruz mitlerden. Hani bakıyoruz Kont Dracula zengin, elit, soylu. Bir lord sonuçta, bir kont. Hani bu alt sınıf eşkıyanın hortlamasından nasıl bu noktaya geldi derseniz aslında burada sosyolojik sebepler var. Daha sonra da 20. yüzyıla geldiğimizde bu Anne Rice'ın kitaplarıyla işte bu vampirle görüşmeler, The Lost Boys'lar gibi filmler uyarlanmaya başlıyor. Gene şekil değiştiriyor aslında vampir. Bu sefer soylu, elit lord kont konseptinden çıkıp sıyrılıp biraz daha serseri, yakışıklı, bad boy erkek tiplemesine, böyle hani ergen kızların hayali haline doğru göz kırpmaya başlıyor. Son aşamaya geldiğimizde, artık 2000'lere geldiğimizde, 21. yüzyılda adım attığımızda bakıyoruz ki bu vampir tekrar dönmüş. Neye doğru evrilmiş bu sefer? Çok yakışıklı, yine çok zengin, bir dünya malı mülkü var. Ama aynı zamanda etik değerleri, tırnak içinde söylüyorum bu kısmı, etik değerleri var. Yok biz veganız, biz insan öldürmeyiz de doğru. Vampir günlüklerinde gene aslında bunun ilk kıvılcımını görüyoruz. Onun kitabı daha önce yazılıyor aslında Alacakaranlık'ta. Yani aslında bakarsak bu vampir konsepti tarihsel süreç içerisinde evrile evrile, değişe değişe toplumun sosyolojik yapısına göre şekillenen bir konsept. Ve her döneminde aslında bunun farklı bir sembolizmi var. Her dönemde farklı bir şeyi sembolize ediyor. Buna ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Çünkü bu video amacından çıksın istemiyorum. Bir parantez açıp aslında bu filmin popüler kültürdeki vampir imajından neden bu kadar farklı olduğunu, folklordaki vampirin aslında doğrudan neden popüler kültürdeki imajından farklı olduğunu da altını çizdikten sonra videoyu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler.